Çok değerli misafirlerimiz, on dördüncü Müşteri Danışmanlar Kurulu toplantımıza hoş geldiniz.
Herkese özellikle e, katıldığı için e, çok teşekkür ediyorum. Bizi yönetin. Çünkü aslında patronumuz veya şirketin sahibi sizlersiniz.
Sizlere daha iyi nasıl hizmet verebiliriz, daha iyi neler yapabiliriz? Bunlar bizim için son derece önemli. Her fikir son derece değerli. Her fikirden ders çıkartıp nasıl hareket etmemiz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor, onların yollarını çizeceğiz.
Bu toplantımızın gündemi gümrük ve dış ticarette değişen paradigmalar. Neyi yanlış yapıyoruz, neyi eksik yapıyoruz, neyi daha fazla yapmamız gerekiyor, bu konuda bilgiler almak.
iki bin yirmi üç hakikaten zor bir yıl. Daha Rusya-Ukrayna savaşının etkileri sıcakken, tazeyken hemen yanı başımızda İsrail-Hamas çatışması da başladı. Tabii bununla ilgili de Türkiye'nin de endişeleri var.
Bir yazılım şirketi olarak iyi, kaliteli, sınıfındaki en iyi yazılımları müşterilerimize sunuyoruz.
Good quality, really best-in-class software to our customers. But we're very much
Beyanname entegrasyonu ise bunların nihayetinde oluşmuş olan beyannameye ait tüm kaleme dayanan verileri sizlere iletebildiğimiz bir entegrasyon modelidir.
İlk taşımacılık modu denizde başladı. Bir, kara yollarında da at arabasıyla başladı. Hayvanları kullandık. Sonra sanayi devrimiyle birlikte diğer taşıma modlarına geçtik.
Tahsisat dediğimiz esasında bizim bir ton emisyon karşılığında e, doğaya emisyon salmamıza izin veren elektronik bir sertifika. Bunlar e, borsa gibi bir piyasada alınıp satılıyor ihale usulü.
Ben bu memlekette kavgaları ayıran kişiyim. Kimse bilmiyor tabii, yabancı misafirler. Ne kadar belalı toplantı olursa beni çağırırlar. Ondan sonra ben de yapmayın etmeyin falan diye böyle araya girerim. Burası öyle bir yerdi. Burası benim dinlendiğim bir yer, eğlenceli bir yer.
Köklü bir devlet olarak, hiç esir olmamış, vatansız ve devletsiz kalmamış bir ülke olarak bizim bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Bir, kadınıyla erkeğiyle, sağcısıyla solcusuyla hiç fark etmez. Bu ülkenin kalkınması için kim ne kadar katkı veriyorsa görüşlerin hiçbir önemi yoktur.
Hani bendim yedire, hani tende can idi. İstediğin şarkıyı emret. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.